Sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Minecraft'ta ben bir tane mod dedi. Size satılan ejderhanı nasıl eğitirsini aldım. Gerçekten inanmıyorsanız, inanmıyorsanlar alın. Köfte türü arkadaşlar, bilmeyenler için adlarını söylüyorum. Hepsinin. Bilenler zaten biliyor. Bu da çift baş, çift baş doğru okuyorsam çift baş. Ve burada biz yani bilim, bilemediğim kadar ejderha sayısı var. Arkadaşlar dişsiz var, kızıl ejderha var, maviş var. Yani hepsi var. İnanmıyorsanız bakın. Burada bizim mavi maviş diyorum. Dişsiz var. Ve burada dişsizin burada dişsizin yumurtası var. Lan öldür. Ve bu oğlum bu kızıl ejderha mı ne lan? Ha, mavi çıktı. Mavi çıktı arkadaşlar. Yani tekte ölür sanmıştım da mavi çıktı arkadaşlar. Oh my god, mavi çıktı, efsanevi çıktı. Arkadaşlar ne arattığıma bakmayın. <laughs> Özel değil ki zaten, niye bakmayın? Oğlum bu lan ne oldu? <laughs> Buna ne oldu? Lan! Baksana bak baba. Oğlum bunun kuyruğuna ne olmuş? Abi bunun adı ne? Nick? Nick. Ne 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 ne? Şuradan bakayım adlarına. Nick. Nick. Burada bir sürü dişsiz türü var. Buradaki bütün dişsiz türlerini deneyelim. Evet, bütün dişsiz türleri deneyeceğiz. Enteresan değil mi? Bütün dişsiz türleri deniyorum lan. Bu ne? Arkadaşlar bunun tek garip hali var. Evet, bunun garip hali var bir de. Burada köy mü? What? Bu da eski hali galiba. Burada bebek hali var. Ve burada normal hali ve ve burada ve burada ışık ışığın öfkesi. Bu nasıl? Bu dördüncü hali ama dördüncü halinde pek de bir fark yok. Bu da iki, bu da bir, bu da gerçi arkadaşlar. Neyse. Sen şöyle at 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 lan at. Et at.
Oo. Oo. O soru ne? Oğlum bu neyse? Skrill mi ne? Hani yanlış okuyayım da kelimeleri şimdi Skrill o. Zorlanıyor bu diyorsun. Evet zorlanıyor. <laughs> Sesim biraz garip olmaya başladı. Acı çekiyor. Galiba ben gidip geleceğim. Bu ne? Tamam maviş. Köfte! Bu ne? Çıkar mı? Lan sakat! Sakat türü. Ya yine bir şey. Arkadaş bekleyin. Acı çekiyorum. Arkadaşlar ben hız çekiliyorum. Kapı sesini duymuşsunuzdur duymayanlar. Çünkü <coughs> oğlum lan dört dakika olmuş ben gelene kadar. Bu ne türü? Bu dişsiz bir dur. Diş. <gasps> Arkadaşlar bu ne lan? Oğlum bu kör mü? Skrill kör mü? Oğlum bu şimşek türüydü ya, şimşek türü. Bilmiyorum işte. Şimşek türüydü evet. Galiba şimşek türüydü. Evet. Şey mi ısınmış bana? Ekranı mı ısınmış? Arkadaşlar ne oluyor? Şarjlı arkadaşlar. Şarj çekerken video mu çekilir? Evet çekilir. Oğlum bu tablet bir kere de. Şimdi şarjda oynarken patlamasın da şimdi ben kendimde ölürüm de. Allah korusun. Hani bir patladı pum diye baba gibi patlar sonra ben Allah Allah'ına kavuşurum yani.
Hani ölürüp bitiririm ya. Ölürüp bitiririm. Abi. Oğlum bir saniye. Dişisi ben beşli... Beş mi ya? Besleyeceğim. Beslemek istiyorum. Bir. Neyse. Bu kızıl ejder. Bu da yine bir dişsiz. Yine bir dişsiz. Çift baş. Lan bu ne lan? Arkadaşlar bu saçma sapan. Ejderha mı? Yoksa? Arkadaşlar bu ne? Ejderha modu dedi böyle mi olur lan? Saçma bir ejderha modu desem gerçekten de, çünkü onun bu tam ejderha var da bir de gidip de yani canavar koymuşlar. <coughs> Oğlum niye canavar koymuşsun? Yani canavar koymanıza gerek yok. Ne? Bu ne lan? Lan. Dur oğlum. Ne? Bir bok değil.
Hey.
Takas. E bir şey yok. Sen de bir bok vermiyorsun ya.
Hey.
Ama herkes bana hey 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 deyip diyor. Efendim hey hey.
Hey.
Hmm, hey deme seni kılıçla öldürür be.
Hey.
Çoğu savaşım var.
Hey.
Ya. Ya. Abi çıldıracağım ya. Bir de ben niye hep aynı ki yani hiç almadıklarım.
Hey.
Arkadaşlar iki dakikam kaldı. Gece geceye bak. Ben dişsiz süreceğim. Dişsiz, dişsiz. Dişsiz aşkım, aşkım dişsiz, dişsiz. Oo, uçuyordum. Arkadaşlar ben bunda uçmayı bilmiyorum. Hadi dişsiz senin arasından geçiyorum. Köfte dişsiz sakat. Lan maviş var. Maviş de sürelim arkadaşlar. Maviş. Nerede bas maviş. Maviş. Maviş seni. Oğlum maviş ne yapıyor? Maviş toprağın içine girdi. Nasıl başardım bunu maviş? Ya bu çıkmıyor ki. Maviş. Maviş. Arkadaşlar. Zamanı az kaldı. Hızlı olmam lazım. Evet. Lan bu ne? Lan! Bu ne? Lan ödüm koptu lan, bu nasıl bir ejderha? Ejderha değil ama. Arkadaşlar. Hislere bir şey diyeceğim.
Şimdilik de ejderhamla bakın. Şimdilik de ortaya bakarak bitiriyorum videoyu. Arkadaşlar bir sonraki videoya kaç like? Görüntüleme değil like. beş like olur. beş like daha video geliyor. Videomuz geliyor. O zaman görüşürüz. Bay bay. Ya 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 ya. Lan bu video niye kapanmış? Lan kapatsana. Lan kapatsana. Kapatsana. Kapatsana.